Kamil insan, arif insan, salih insan kalmamış. Gaflet bürümüş her yanı, hadis, ayet kalmamış. Ahiret mi, o da ne, hazırlık yapan kalmamış. Kuru bir iman var ama ona da ihlas kalmamış. Gönüllerde dünya sevgisi, Mevla'ya yer kalmamış. Münafıklık zirvede, hakiki iman kalmamış. Namaz kılan mı? Birkaç ihtiyardan başkası kalmamış. Çok şeylere taparız da hakka tapan kalmamış. Fetvadan, takvadan ağzı olan konuşur, amel eden kalmamış. Mideler doymaz, gözler doymaz, haram helal kalmamış. Herkes nefsini düşünür, saygı, edep kalmamış. Sahte dostluklarımız, hubbu fillah kalmamış. Cehalet sarmış her yanı, ilim irfan kalmamış. Yüzlerde sahte gülüş, muhabbete yer kalmamış. Güven, itimat bitmiş, insanda tat kalmamış. Hep dünya için konuşurken ahirete zaman kalmamış. Hani inananlar kardeşti ya, kardeşlik dahi kalmamış. Menfaatler ön planda, karşıya pay kalmamış. Putlaşmış benliğimize yeter dur diyen kalmamış. Kurtulup bunca pislikten hakka kaçan kalmamış. Ölüm bize yakın iken idrak eden kalmamış. Kalpler zaten ölmüş, ölüme yer kalmamış. Ortak olmuşuz şeytana, ona da gerek kalmamış. Her şeyimiz taklit olmuş, hakikate yer kalmamış. Dost bildiklerim yeter, düşmana gerek kalmamış. İnsanlık bitmiş, yüzlerde maske, hayvana gerek kalmamış. Müslüman Müslümanı bitirir, kafire gerek kalmamış. Nura perdeli gözler, doğruya yer kalmamış. Koptuk özümüzden, yitirdik, maneviyat kalmamış. Hırs bürümüş gözleri, hakkı gören kalmamış. Yaklaştıkça kıyamet, özde iman kalmamış. Ahir zaman, son zaman, fazla söze gerek kalmamış.
Nicedir aradım bir candan dost kalmamış. Kalmadı umudum, yoluna can feda edecek kalmamış. Anladım ki tek dost Allah imiş, başka mahbub kalmamış. Ol mahbuba varanın derdi gamı kalmamış.